Evet arkadaşlar, ben İks Eğlence Number bugün sizlerle bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Minecraft'ta server açtık. IP'si şu. Beyler aslında bayağı bir şey yaptık. Yani geliştirme yapmıştık. Ama sürprize kaçmasın diye ben rastgele bir yere ışınlandım. Hafta sonu açmayı planlıyoruz. Şu anda kaç kişi olacağı belli değil. Şimdilik 100 kişi azaltılabilir veya arttırılabilir. Evet arkadaşlar, burada video çekeceğiz. Hemen onu da belirteyim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok kısa oldu. Evet, bu IP'den server'a giriş yapmayı unutmayın. 29'unda açıldı, daha doğrusu 29'unda diyorum. Açıldığı zaman ki muhtemelen cumartesi günü açılacak. Ben minik bir video atacağım açıldı diye. 10 saniye falan. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen server'a gelmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki duyuru videomuzda.